Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Jüpiter Balık Burcu'nun transitinin sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Yükselen aslanlar bizim için kıymetli ve e, önem arz ediyor, değil mi Mustafa? <laughs> Ay, bu anlamda çünkü e, Clubhouse'daki partnerim biliyorsunuz Onur Hoca da bir yükselen aslan olarak e, bu videoyu eminim sabırsızlıkla bekliyor. E, şimdi Jüpiter'in sekizinci ev transitinden bahsetmek gerekirse on dört Mayıs iki bin yirmi bir ile yirmi Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında ciddi bir şekilde sekizinci ev etkisi hakkında aslında sizi etkileyecektir diye düşünüyorum. Şimdi sekizinci ev konularından bahsetmek gerekirse bizim kazanımlarımız dışında başkalarının kaynaklarını ilgilendiren konularla ilgili ciddi hareketlenmeler söz konusu olacaktır. Bunlar miraslarla ilgili gündemler olabilir. Miraslarla ilgili e, gündemlerle alakalı şanslı bir döneme girmiş olabilirsiniz. Eş kaynaklarınızla alakalı aktivasyon söz konusu olabilir. Ya da borçlar ve kredilerle ilgili dönemlerde bunları kolaylıkla ödeme ve kolaylıkla e, baş ede, baş edebilme gibi bir durum söz konusu olacaktır. sekizinci de ev aynı zamanda ameliyatlar evi olduğu için bu dönemde var olan ameliyatlarda ya da ameliyat olma süreçlerinde tetiklenme olsa bile Jüpiter burada gene koruyuculuğunu koruyarak bu işten böyle kolaylıkla çıkmanızı sağlayacak diye düşünmekteyim. Bununla birlikte Jüpiter'in sert açılarında aşırı derecede iyimserlikten dolayı para harcama potansiyeliniz artabilir. E, müsrifçe para harcayabilir ve borçlara girebilirsiniz. E, özellikle sert açılar döneminde olabildiğince e, çok ani hareketler yapmamakta, güdüsel davranıp para harcamamaya dikkat etmekte fayda var. Tabii ki bu kişisel gezegenlerin etkilerini sadece natal haritalarınızı bilerek e, kontrol edebilirsiniz diye düşünüyorum. E, ama özellikle bu bir yıl boyunca sizi e, parasal anlamda Jüpiter destekleyecek. Özellikle kazanımlarınız dışındaki etkilerden dolayı ciddi etki alacaksınız. E, bunu da söylemek isterim. Evet, yükselen aslanlar kıymetlisiniz, değerlisiniz e, ve iyi ki varsınız. E, gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum ve bununla birlikte kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.